Platonik ilişkilerde durumlar nasılmış bir bakalım. Üç tane kart çekeceğim. Şu an duygusal olarak içine dönmüş bir ruh halinde olabilir. Belki seni tam fark etmiyor ya da fark ediyor ama bunu nasıl ele alacağını bilmiyor. Duyarsız görünmesinin altında sanki böyle bir şeyleri bastırıyor gibi geldi bana. Yani bu durum onun geçmişiyle alakalı olabilir. Kılıç Prensi aslında bir tarafa seni merak ettiğini söylüyor bize. Yani umursamaz takıldığına bakmayın. Şu an daha kontrollü bir yaklaşım sergilemeye çalışıyor. Çünkü Aşıklar kartı da sizden etkilendiğini, böyle bir yerlerde içinde kıpırtılar oluşturduğunuzu hissettiriyor bana. Ama bu duygu henüz böyle karar verilmiş, adım atılmış bir noktada değil onun için. Yani senin farkında ama kendi ilgisini çok açık ortaya koymak istemiyor. Çünkü kendi içinde netlik yok onun. Ee, yalnız bu kartların bana söylediği ilerisi için, yani herhangi bir adımda bulunursanız da hayır cevabı almayacağınızı gösteriyor kartlar bize.